Antakya Arkeoloji Müzesi dünyanın en büyük ikinci arkeoloji müzesiydi. Yeni binasıyla birlikte birinci sıraya yerleşmesi öngörülmüştü. Tabii eski müzeden mozaiklerin yeni müzeye taşınması gerekiyordu. Yeni salonlara, sergilenecekleri alanlara. Çok önemli bir prosedür aslında bu. Önce e, birebir boyutları gösterilecek şekilde fotoğraflanır. Ardından tek tek taşlar numaralandırılır. Renk tonlaması alınır. Bir skala vardır, yüzlerce renkten müteşekkil. Hangi rakamlı taş hangi renktir, hangi taş çeşididir, bütün bunlar zapt altına alınır. Ondan sonra gerektiği şekilde teknolojinin de kullanılı, kullanımıyla birlikte yerinden nakledilir ve yeni yerleşeceği, sergileneceği alanlara monte edilir. Bu montajdan hemen sonra da tekrar aynı prosedür uygulanır, yine fotoğraflanır, yine taşlar tek tek rakamlandırılır ve eski haliyle örtüşür mü örtüşmez mi ona bakılır. Ve mozaikler bir yerden diğer yere taşındıktan sonra eğer o iki şablon üst üste oturmuş ise süreç doğru yürütülmüş demektir. Şimdi bakıyoruz. Basına da yansıdı. Yok efendim restorasyon esnasında çekilmiş videolar, fotoğraflar. Hayır. Şu fotoğraf İsis mozaiğinden bizzat tarafımca çekilmiş bir fotoğraf. Restorasyon sonrası, taşınma sonrası. Bu da eski hali mozaiğin. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Kim yıllar önce, bu restorasyon öncesi, taşınma öncesi müzeyi gezmişse bu fotoğraflar vardır elinde. Arşivlerde bu fotoğraf vardır, kitaplarda bu fotoğraf vardır. Bu fotoğrafla eski haliyle yeni halinin zerre kadar alakası yoktur. O anlamda biz diyoruz ki yeni müzenizi gördük, yeni Türkiye'nizi istemiyoruz, reddediyoruz. Çünkü doğru şeyler yapmıyorsunuz. Bugünümüzü yediniz, yarınımıza ipotek koydunuz, sıra tarihimizde mi diyoruz? Bari tarihimizi rahat bırakın. Bu değerlere el uzatmayın ve bir şekilde muhafaza etmeye çalışın. Çünkü bunlar iki bin, iki bin üç yüz yıllık mozaikler. iki bin üç yüz yıl boyunca bozulmamış ama burada Antakya'da merkezden, köprü başından yeni müzeye kadar, Maşuklu'ya kadar darmadağın edilmişlerdi.
Biz sorumluların hesap vermesini istiyoruz. Memleketimizin en önemli değerleri bunlar ama bu hale getirildiler. Kim sorumlu ise Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı, e, yargı, herkes ayaklanmalı ve sorumlularını ortaya çıkarmalı. Bizim temennimiz bu. Biz parti olarak sadece e, işte siyasi sözler vererek, işte gelecek vaat ederek, e, güzel bir gelecek e, sözleriyle e, karşınıza çıkmadık. Biz bugünümüzü de geçmişimizi de korumak, muhafaza etmek, değerlerimize sahip çıkmak adına siyaset yapıyoruz. Ee, Anadolu Partisi olarak bu kültür katliamının takipçisi olacağız. Sonuna kadar ve sorumlular ortaya çıkana ve cezalandırılana kadar da bu işi takip edeceğiz.